Aslında şöyle, tutuklandığı haberleri basına yansıdı ama resmi olarak e, tarafımıza ulaşmış bir e, bir şey yok avukatlara. E, fakat hep böyle yapıyorlar biliyorsunuz. Önce bir basına servis ediliyor. Ondan sonra toplumun nabzını ölçtükten sonra e, detayları öğreniyoruz resmi olarak. Şimdi şöyle, çok uzun e, günlerdir e, Türk milleti e, sokakta adalet istiyor, adalet haykırıyor, demokratik hakkını kullanıyor. E, biliyorsunuz Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de e, demokratik hakkımızı kullanacağız. E, yakmadan, yıkmadan, zarar vermeden e, anayasal hakkımızı kullanacağız ve e, Ekrem Başkan'ı savunacağız, haklarımızı savunacağız e, diye açıklamalar yapmıştı. Bu çerçevede aslında son günlerde e, bütün e, bu kalabalığın, e, milletin isyanı e, çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. E, ülkedeki adalet duygusunun zedelenmesi e, zaten bizi e, yok oluşa götürecek olan bir şeydir. Hukukun ve adaletin mutlaka ve mutlaka korunması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Ve biz e, sonuna kadar bütün anayasal hakkımızı sokaklarda, meydanlarda itidalli bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Ekrem Başkan'ın suçsuzluğunun ispatlanacağına olan inancımızı hiçbir zaman yitirmeyeceğiz.